Selamlar. Kitaplarla olan ilişkinizi baştan aşağı değiştirecek bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Gelin, okumanın sadece kelimeleri takip etmekten çok daha fazlası olduğunu birlikte keşfedelim. Hadi şöyle bir düşünelim. Yıllar önce okuyup da çok sevdiğiniz bir kitap var mı? Bugün o kitabı tekrar elinize alsanız, size tam olarak aynı şeyleri mi hissettirirdi, yoksa bambaşka dünyaların kapısını mı aralardı? İşte işin sırrı tam da burada. Cevap o kadar basit ki, kitap aynı kitap, evet ama siz, siz aynı kişi değilsiniz. Yaşadıklarınız, öğrendikleriniz, hayata bakışınız hepsi sizi baştan yaratıyor. E siz değişince kelimelerin size fısıldadığı anlamlar da sizinle birlikte dönüşüyor haliyle. Bu yüzden bir okuma deneyiminin asıl kahramanı aslında sizsiniz. Sadece yaşadığınız kişisel tecrübeler değil, hani geldiğiniz kültür, içinde nefes aldığınız toplum, kısacası sizi siz yapan ne varsa metne baktığınız o gözlüğü şekillendiriyor. Belki de bu yüzden bir zamanlar size sadece heyecanlı bir macera gibi gelen o hikaye, bugün hayatla ilgili inanılmaz derin bir ders veriyor olabilir. Bir metni anlamayı dev bir yapbozu birleştirmeye benzetebiliriz, öyle değil mi? Tek bir parçaya bakarak resmin bütününü asla göremezsiniz. Anlam dediğimiz şey, işte o farklı farklı parçaların bir araya gelmesiyle yavaş yavaş ortaya çıkar. Peki nedir bu yapbozun parçaları? Aslında dört temel parçadan bahsediyoruz. Birincisi, yazarın kendi dünyası. Yani niyeti neydi, neler yaşadı. İkincisi, metnin kendisi. Yani bize verdiği ipuçları, karakterler, olaylar, semboller. Üçüncüsü, kitabın yazıldığı dönemin şartları, o zamanın ruhu. Ve geldik dördüncü ve en kritik parçaya, sizin, yani okurun bakış açısı. Unutmayın, o son parça olmadan o yapboz asla tamamlanamaz. Ve işte o an gerçekten sihirli bir andır. Tıpkı söylendiği gibi bütün parçalar yerine oturduğunda resim netleşir. Tüm bu unsurları bir araya getirdiğinizde metnin o derinliklerinde saklı olan büyük resim birdenbire karşınızda beliriverir. İşte gerçek keşif tam olarak o andır. Peki bu, herkes metinden bambaşka bir anlam çıkarır demek mi? Hayır, tam olarak değil. Tabii ki kişisel yorumlarımız olacak ama genelde bir metnin ana duygusu, ana teması gibi büyük fikirlerde ortak bir paydada buluşuruz. Yani bir hikayenin karamsar bir his verdiğinde ya da dostluğun ne kadar önemli olduğunu anlattığında çoğumuz hemfikir oluruz, değil mi? Peki bu okuma macerasına nereden başlayacağız? Size çok eğlenceli bir önerim var. Gelin kendimizi birer edebiyat dedektifi gibi düşünelim. Çünkü daha ilk sayfayı bile açmadan toplanacak bir sürü ipucu var. Dedektifler, ilk göreviniz şu. Kitabın kapağına ve başlığına bakın. Sadece bu ikisine bakarak hikayenin ne hakkında olabileceğini tahmin edin. Başrolde kimler var, nasıl bir havası var sizce? Bu iki ipucundan yola çıkarak kafanızda küçük bir teori oluşturun.
Ve kitabı bitirdikten sonra işte o büyük yüzleşme anı geliyor. Kendinize şu soruyu sorun. Tahminim doğru çıktı mı? Başta kurduğunuz o teori ne kadar tuttu? Yoksa yazar sizi tamamen ters köşeye mi yatırdı? Bu hem çok keyifli bir oyun hem de metne çok daha dikkatli bakmanızı sağlayan harika bir egzersiz. Şimdi gelelim bir başka kritik noktaya. Bir metni nasıl okuduğunuz, ondan ne alacağınızı sandığınızdan çok daha fazla etkiler. Tıpkı bir yere giderken otobüsü mü, treni mi yoksa bisikleti mi seçeceğiniz gibi okumanın da farklı yolları, farklı modları var. En temel iki tarz var karşımızda. Sessiz okumayı, gözlerinizle zihniniz arasında kurulmuş süper hızlı bir otoban gibi düşünün. Bilgiyi hızlıca almak için birebir. Sesli okuma ise bambaşka bir şey. O, metne adeta can vermek demek. Kelimelere duygu, ritim, vurgu katıyorsunuz ve böylece zihninizde çok daha güçlü bir iz bırakıyorlar. Yani kilit nokta şu ki bu tamamen bilinçli bir seçim olmalı. Bir şiiri sesli okuyarak o ahengi hissetmek bambaşka bir keyif verirken, bir makaleyi sessizce okuyarak ana fikri çabucak kavramak isteyebilirsiniz. Doğru tarzı seçmek alacağınız keyfi ve verimi kat ve kat artırır. Ve son olarak hadi gelin size her duruma uygun pratik bir araç seti sunalım. Çünkü kabul edelim, bir şiire yaklaştığımız gibi bir romana yaklaşamayız. Her türün kilidini açan farklı bir anahtar var. Bu tabloyu adeta kişisel okuma rehberiniz gibi düşünebilirsiniz. Bakın, her tür için farklı bir strateji öneriliyor. Mesela bir şiir mi okuyorsunuz? O zaman yavaşlayın, ritmi hissetmeye çalışın ve kendinize sorun. Bu dize bana tam olarak ne hissettiriyor? Ama bir romana geçtiyseniz sakın acele etmeyin. Karakterlerle tanışın, onları anlamaya çalışın, olayları gözünüzde bir film şeridi gibi canlandırın. Ya da bir hikaye okurken kendinizi karakterin yerine koyun. Ben olsam ne yapardım? İşte bu basit sorular metinle aranızda inanılmaz güçlü bir köprü kurar. İşte böyle, artık okumanın o gizli gücünü ortaya çıkaracak yepyeni araçlarınız var. O zaman şimdi asıl soru şu: bu yepyeni gözlerle kütüphanenizdeki hangi kitabı raftan indirip yeniden keşfetmek istersiniz?